Kolay gelsin. Bunu alacaktım ama.
Tabii yardımcı olayım. Bu arada Gluk uygulamasına üyeyseniz yüzde on indirim var.
Yok, üye değilim.
Dilerseniz indirim, otuz saniyelik bir işlem yapalım.
Okey, indirdim, tamamdır.
Okey, şimdi kod gelecek, söyler misiniz?
Geldi. altmış yetmiş üç.
Tamam, bir link gönderdim, tıklayalım.
Tamam, tıkladım.
Şimdi bir kod daha gelecek.
otuz iki yirmi beş.
Yok, o kodu söylememeniz lazımdı. Ben yeni bir kod göndereyim size.
Garipmiş.
Şimdi buradan bir kart seçin lütfen. Bana göstermeyin ama.
İlginç.
Şimdi o gelen kodu karta yazın ve destenin herhangi bir yerine koyun lütfen.
Gitgide garipleşiyor.
Tamam, teşekkürler. Şimdi aldığınız ürünün cebine bir bakın.
Seçtiğin kart.
Tamam, kodu bana söyleyin.
kırk beş altmış üç.
Şimdi bir link gelecek. Linke tıklayalım.
Geldi.
Şimdi telefona Urfalı'ya Mezel'den türküsünün nakaratını son iki mısrasını birinciyi normal, ikinciyi si bemol olacak şekilde okuyalım lütfen.
Yetim kalasan Ömer. Benim olasan Ömer.
Vay, çok güzel. Şimdi şurada iki tane su dolu kova göreceksin. Onları on saniye içinde dökmeden buraya getirmen lazım. Hadi süre başladı, koş. Koş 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 koş.
Ah, biraz döküldü.
Helal be.
Kusura bakmayın, sizi bekletiyoruz sırada.
Estağfurullah, biz malız bekleriz. Varsa çuval yarışı falan da yapalım.